Bu köyler bana bayağı bir lazım olacak. Önce bir demirci falan var mı diye bakalım. Ee, şurada orman var. Şunlar falan filan var. Çekil abim, çekil çekil çekil. Gel uçalım buradan, yine aşkı bas gaza bas. Kılıç kazma. Daha tahtaya, daha tahtaya geçmedik lan. Olacaksın. Şimdi diğerine geçelim. Fırınlar lazım olur mu lan bana? Bence lazım olur. Tam yerden domuz da ayarladık. Ortak niye değişik lan? Ben yanlışlıkla mod falan mı kurdum? Allah Allah. Bu şeyle alınıyor. Crafting table'ım. Bence biraz odun kıralım çünkü bayağı bir sıkıntı yaşayacağız. Arkadaşlar bu kanalın ilk videosu. Ee, benim bir kanalım daha var. Onu yani ona ed editsiz videolar diyorum. Bu bunu artık editli videolar atmaya karar verdim. Diğer kanalım elli abone arkadaşlar. Bu kanalıma da abone olup like atırsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi şuradan bir crafting table'ımızı yapalım. Bir de çubuk yapalım biraz da. İhtiyacım yok başka şey benim. Şunları bırakalım buralara arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aynen, bir tane balta yapıyoruz ve okey. Direkt ki bundan sonraki bölüm direkt köylü işine gireceğiz abicim, köylü. Bu köyün yakınlarına kurulacağım. Direkt köylü işine gireceğiz. Aklıma çok güzel planlar var da onu yapamıyorum, bilmiyorum ya. Yapabilirim ama bayağı maden lazım bana. Şurada maden var. Ona girebilir miyiz? Bir tane daha, bir tane daha demirciyi konuşamadık lan. Heyecanlı. Bir tane daha demirci buldum arkadaşlar. Hadi bakayım. Bu is. Bundan da obsidian falan filan. Öyle şeyler. Ivır zıvır çıktı. Biraz demir, demir çıktı. Altın falan çıktı. Ee, şimdi nereye kurulacağım? Nereye kurulacağım hakkında öyle demem lazım. Gram da fikrim yok. Arkadaşlar. Ee, biraz odun kasalım önce. Şu yemeğimizi bir yiyelim. Evet arkadaşlar, buradan sonrasını hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım.
Gördüğünüz gibi bayağı bir odun topladık. Ee, şimdi köyümüze gidelim. Ee, sizden hızlandırılmış yaptığınız için bayağı bir kısa oldu. Ne olsa benim, benim, benim de bayağı çok olmadı lan. Ne? Sorun ne? Nereye yerleşeceğim? Yani yani yani. Her yer olabilir. Bu eve bile ben çok güzel şeyler yaparım. Burası alacağım kendime. Hmm, nereye? Bak burası iyi. Aynen burası olabilir. Bu arada derken size bir şey göstereceğim. İnşallah daha duruyordur. Aynen. Bir kodum vardı da. Durmuyor. Bundan sonra bölüm size göstereceğim onu. Ve çok güzel bir ev yapmalıyım. Köylü evlerinde de uyuyacak gibi. Oynaması lazım. Mesela bak buraya sandık odası yaparım. Ver abicim bana bunu. Git git buradan. Git oğlum, burası benim evim lan. Git. Oç. Bu arada küfür ettiğim için çok bakmayın, kusurum arkadaşlar. Önce bunları bir düzeltelim ama bu ne şekilli şukulu yapmışlar. Aha. Çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Uğraşmışlar. Harbi. Hmm. Evet, burayı da yaptık böyle böyle. Şimdi buraya bir kazalım arkadaşlar sizle. Kazalım için. Kralı gelse de yıkamıyorum. Şimdi böyle Oldu tamam. Burayı odunlarla, beyaz odunlarla çevireceğim. Ee, bu kadar yeter. Yeter de artar. Kanalın ilk videosu olduğu için arkadaşlar like atın ve abone olun yani. Ee, paralı değil bu arada. Söyleyeyim. Yanlışlıkla paralı ya. Biraz mod kalmış da sıkıntı yok ya. Çok mod yok zaten. Zaten modlu değil ki. Mod bir tane bile yok. Ee, aa kapı var abi, ben niye kapı yaptım? Allah Allah, bir kafa gitti ama. Ben şey yapacaktım lan, ne yapacaktım oğlum? Oğlum hayırdır bizim iş koyuyor. Oğlum yapacağım ben sonra böyle sinirimi çıkartacağım da. Onu yapayım. Aynen bundan yapacağım. Şu var ya, adını unuttum onu. Nerede lan o? Orada. Kuş merdiven. Bunu da böyle yaptık mı? Buraya da şöyle kattık mı? Hiç geçemiyoruz. Bir şey olmaz ya. Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde, ellerin göklerinde, ferahlandır Alexander, indir kandır. Evet arkadaşlar, böyle bir oldu burası. Yukarı kata geçmeden önce burası sandık odası olduğu için sandık odasında ne olur arkadaşlar? Biraz bilim çalıştırdım mı oluyor. Onu da bilmeyen yoktur. Sandık odasında sandık olur. Mantıken. Çünkü sandık odası orası. Tabi sandık odasında böyle şeyler olmaz. Ve simetrik değil ki. Ne olacak? Sandık odasında çok cam olmaz da. Bunu böyle cam yapmış. Çok sıkıntı değil. Aynen şunun Şöyle koyduk mu şunlar açılıyor. Tamam. Aslında buraya şey de koyabiliriz ya. Buraya fırın koyalım. Evet, fırın. Bir tane daha sandık yapalım. Tamam, geldi arkadaşlar. Bir tane daha sandık yapayım. Bak sandık. Şimdi sandığımızı şuraya katacağız. Ve üç tane fırın. üç tane tam fırın yapabiliyoruz zaten. Yeni fırınımız oldu. Evet. Böyle kattık. Bence güzel bir tasarım oldu arkadaşlar. Siz nasıl diyorsunuz? Şöyle. Yani katarım. Pek sıkıntı değil. Aslında şuraya da şöyle aynen. iki, dört, altı sandık da yapabilir miyim? Bence beyazlar koyalım böyle yapayım. altı sandık. Yap altı tane sandık. Niye beş tane lan? Şöyle. altı tane oldu arkadaşlar. Şimdi tak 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 tak. Altı sandığı da böyle kattım. Aslında bu çok iyi gözükmedi galiba. Aklıma şöyle bir tasarım var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Yok yok yok, güzel olmadı arkadaşlar, güzel olmadı. Aynen şöyle olsun. Diğerleri de şöyle olsun arkadaşlar. Ocaklar. Yok yok öyle olmaz. Ben ne yaşıyorum amına koyayım ya? Harbi ben ne yaşıyorum? Şuraya bir tane bundan, buraya bir tane bundan. Sonra biraz şundan. on iki tane. Sonra iki tane. iki tane bundan. Tabi yerim yetmedi.
İki tane bunu. Bunu at. İki tane bundan. Evet, şöyle bir tasarım yaptım. Şöyle şöyle. Ama burada olmuyor ki. Olmadı olmadı, tamam olmadı. En iyisi şu. Şu beyazını da kat kat. Aynen. Şöyle kalsın işte, ne uğraşıyorum ben. Şuraya da kattım mı? Belki bir tık güzel olur. Ben bunu niye öyle yaptım? Nasıl demir yapacağım ben bunu ya? Demir yapayım ben şunu. Benim kafa şu an iyice gitti. Demir yap. Allah'ım bana yardım et sen. Aynen, şunu demir yap. Ver o odunları bana, tamam mı? Güzel odun yap şunu. İki tane daha yap. Ben uğraşıyorum bunlarla. Tamam ya, böyle kalsın iyice, ne uğraştım ben. Ee, yarım saat oyun oynuyoruz ya. Şimdi burası aslında çok şey yapılmaz buraya. Ee, şöyle ocak koyabiliriz. Buraya full ocak doldurabiliriz ileride. Tabi bu işler burada olmaz yani. Burası çok seksi gözükmesi lazım ve karanlık gözükmesi lazım. O yüzden şaka yaptığım için de bunu yukarıya koyacağım. Aynen. Ee, evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Ee, ikinci bölümde görüşürüz. İki günde bir ya da bir günde bir editleri yetiştirebilirsem, ablam yetiştirebilirse gelecek. Yani ben yapamam büyük ihtimal, ablama, ablama bir rica ederim. Yapar mı bilmiyorum. Ee, yaparsa da hani yapmıştır. Şu an ekrana yazar o. E, yaptım diye. Evin abla. Şu an arkadaşlar sağ üst köşede Evin ablamın instası ee, bulunmaktadır arkadaşlar. Ve TikTok ya da TikTok'a da instası. Aşağıdaki aşağıdaki yerden kanalıma abone olmayı ve videoma like atabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bye bye.